Selamlar 40ip'in kıymetli takipçileri. İkinci sezon incelememize geçmeden önce eğer birinci sezonun geniş özeti videomu izlemediyseniz kartlara ekliyorum. Bu videoyu izlemeden önce özeti izlemenizi tavsiye ederim. Ben 40ip'te oynayan Canbaz. Hazırsanız ikinci sezon birinci bölümü incelememize geçelim. Change is inevitable. Değişim kaçınılmazdır. Tanrılardan dahi güçlü olan bir sonsuz için bile değişim olmazsa olmazdır. İlk bölümümüz Sandman çizgi romanlarındaki 4. cildi konu almakta. Yani Sisler Mevsimini. Bu cilt benim açık ara en sevdiğim Sandman cildidir. Kesinlikle okumanızı tavsiye ederim. Değişmiş ve gelişmiş olan rüya düşlemi yeniden var etmeye girişiyor ve bu esnada da değişimin öneminden bahsediyor. Bu düşlem artık yeni bir düşlem olacak. Morpheus da yeni bir Morpheus. Çünkü insanlara ve insanlığa olan bakışı tamamen değişmiş durumda. Mervyn Pumpkinhead, kısaca Merv, benim serideki favori karakterlerimden birisi. Daima patronunun yani rüyanın arkasından konuşur ama aslında ondan çok korkup çok çekinir. Kendisi aşırı eğlenceli bir karakterdir. Morpheus'un omzunda yine rüyanın şahsi yardımcısı olan Kuzgun Matthew'yu görüyoruz. Hemen yanlarında da düşlemin kütüphanecisi ve rüyanın sadık hizmetkarı Lucien. Rüya tam her şeyi geride bırakıp düşlemi yeniden var ederken ailenin en büyük ferdi ve rüyanın abisi Kader beliriyor. Kader ezeli ve ebedi bildiğinden daima sakin bir şekilde hiçbir şeye şaşırmayacak bir yüz ifadesiyle resmediliyor. Antik Yunan mitolojisinde de Potmos olarak bilinirdi kendisi. Galerimde duruyorum ve ailemi çağırıyorum diyor Kader. Sandman evreninde her sonsuzun kendilerine has bir galerisi vardır ve o galeride her bir kardeşi simgeleyen bir nesne yahut obje bulunur. Kardeşler ancak bu şekilde galerilerinden çağrılabilirler. Bu çağrıdan ötürü düşlemin yeniden yaratım süreci sekteye uğruyor ve Rüya abisinin çağrısına kulak vermek zorunda kalıyor. Bu arada keşke Kader'i çizgi romanlardaki gibi kör yapsalardı. Çizgi romanlardaki Kader'in gözü kördür. O görmez, yorum yapmaz, yalnızca bilir. Bu konsept şahsen benim çok hoşuma gitmişti. Kaderin diyarının adı ise yolları çatallanan bahçedir ve ancak sonsuz labirentlerden geçerek buraya erişilebilir. Ardından Kader ölümü çağırıyor ve aile fertlerinden ilk gelen ölüm oluyor tabii ki. Çünkü ölüm her daim olması gerektiği zaman olması gerektiği yerde olmaya alışıktır. Ölüm geç kalmaz yahut erken gelmez. Fakat ölüm günümüz modasına uygun bir şekilde giyinmeyi sevdiğinden huysuz abisi Kader ona biraz kızıyor. Bu kadim bir aile toplaşkası, lütfen üzerine daha münasip bir şeyler giy diyor. Çizgi romanlardan da alışık olduğumuz muzip ölüm tipik Azrail portresine atıfta bulunarak elime orak da alayım mı istersen diyor. Güzel bir dokunuş olmuş bu bence çünkü ölümü kafamızda hep o meşhur Azrail imgesindeki gibi kurgularız değil mi? Ama kim bilebilirdi ki ölümün aslında güzel ve nüktedan bir kadın olduğunu. Ardından uzun saçın aşırı yakıştığı karizma abimiz Rüya, yani Yunan mitolojisindeki karşılığıyla Morpheus teşrif ediyor. Sonrasında da Desire, Arzunun vücut bulmuş hali, onun ta kendisi. İsyankar, kalıplara ve sınırlara sığmayan, adının hakkını veren Arzu. Şimdi Tom Sturridge Sandman için biçilmiş kaftan bence. Ama Mason Alexander Park'ın Desire olması sanırım son birkaç yılda gördüğüm en iyi cast seçimi olsa gerek. Hani uzun zamandır böylesine nokta atışı oyuncu seçimleri görmemiştim herhangi bir adaptasyonda. Mason sanki Desire'ı oynamak için yaratılmış. Böyle o gender fluid yani akışkan ve değişken bir cinsiyete sahip olan yapısı, sürekli alayvari konuşması ve kadife gibi ses tonu hem erkek hem de kadın kişilik özelliklerini aynı anda hiç sırıtmadan bünyesinde tüm zarafetiyle barındırıyor oluşu. Çizgi romanlardaki Desire ete kemiğe bürünmüş resmen. Keza çizgi romanda da Rüya Arzu'ya daima erkek kız kardeşim diye hitap ederdi. Ve buradaki Desire portresi bence muhteşem olmuş. Tam anlamıyla bayıldım. Büyük abi Kader Arzu'yu da çağırıyor ve Arzu adının hakkını verecek şekilde böyle jartiyerli martiyerli bir fantezi kıyafetiyle gelince de ölüm biraz içerliyor tabii. Ulan madem böyle giyinebiliyorduk neden bana çemkirdiniz kıyafetimden ötürü diyor. Arzu da tabii kendine has alaycı tavrıyla kaderi göstererek herif bornozla geziyor ne dress kodu diyerekten olay meydanına giriş yapıyor. Sonrasında Arzu'nun ikiz kız kardeşine geçiyoruz. Despair yani keder. Yine çizgi romanlardaki portreye oldukça uygun bir keder bu. Keder insanların kederinden ve çaresizliğinden var olan bir sonsuz arkadaşlar. Bu nedenle de insanların çaresizlik içinde kalmasını isteyen bir aile ferdi. Bu sahnede de pedofili olduğu açığa çıkan bir adamın kederiyle yüzleşmesini izliyor ve bundan hayli keyif alıyor. Keder kaderin evine gelir gelmez iki kardeşimiz eksik diyor hemen. Birini biliyoruz. Birisi ailenin en küçük kız kardeşi olan Hezeyen yani Delirium. Ki kendisi hazdan yani Delight'tan Delirium'a yani Hezeyan'a dönüşmüştü çizgi romanlarda. Arkadaşlar Delirium kaosun, keşmekeşin, tahmin edilemezliğin adeta cismani bir forma bürünmüş hali. Bir sonraki hamlesini katiyen öngöremezsiniz. Bir sonraki cümlesini asla tahmin edemezsiniz. Anlamsız kelimeleri yan yana dizerek cümle kurmaya çalışır hep. Kafası daima karışıktır ve daima kararsızdır. Çizgi romanlardaki konuşma baloncukları dahi rengarenk, eğri büğrü ve kaotiktir. Onun portresini de görüyoruz keza fakat diğer kardeş kim? Portresinin üstü de kapalı. Kim lan bu acaba diye düşündüyseniz hemen merakınızı gidereyim. Sonsuzlar ailesinin şen şakrak ve güleç erkek kardeşi Destruction yani yıkım. Artık bir yerde yıkımın canına tak ediyor tüm bu ağır yük ve bohçasını toplayıp, literally bohçasını toplayıp çekip gidiyor. Ne haliniz varsa görün diyor. Hatta bu sorumluluklarını terk ettiğinden dolayı bu sorumsuzca eyleminden ötürü de kardeşleri ona yer yer prodigal yani müsrif diyorlar. Kader toplantının amacını nihayet yumurtluyor. Üç kız kardeş beni ziyarete geldi diyor. Onlar kaderin ağlarını ören bacılar. Bu kız kardeşlerin adlarından biri de Merhametliler ve hatta 9. cildin adı da direkt olarak The Kindly Ones yani Merhametliler ve bu üç kız kardeş Sandman hikayesini kökünden sarsacak kadar önemli karakterler. Sürekli karşımıza çıkıyorlar seri boyunca ve serinin sonunda. Bu bacılar Yunan mitolojisindeki Erinyeler olarak biliniyor ve başkalarına haksız yere zarar veren herkesi insan ya da ilah olmalarına bakmaksızın merhametsizce cezalandıran ilaheler olarak tanımlanıyorlar ve evrendeki nihai düzenin koruyucuları bunlar. Tabii bunu duyan Rüya hemen irkiliyor çünkü onların ne kadar güçlü olduğunu biliyor Morpheus. Bir kral krallığını terk edecek diyor gri kadın. Yaşam ve ölüm çarpışacak ve boğuşacak. En eski savaş bir kez daha başlayacak. Tabii büyük abi kader bu her şeyi değiştirecek diyor. Hatırlarsanız ilk bölümün başında da rüya değişimden ve onun kaçınılmazlığından söz etmişti. Bu bölümümüzün nihai teması değişim arkadaşlar. Bu arada ölümün boynunda gördüğümüz o kolye ve sembol Ankh sembolü. Üst ucu bir ilmiği andıran bir haç. T harfinin üzerine oturtulmuş küçük bir daireden ibaret yaygın bir antik Mısır sembolü bu. Ve Nil'in anahtarı olarak da biliniyor. Bu sembol en çok tanrıça Isis'in elinde resmedilmiş. Yani Sandman evreninde yalnızca Yunan mitolojisi esintileri yok. Birçok kültür ve mite dair karakterler mevcut. Zaten daha önceden de belirttiğim gibi en sevdiğim cilt olan Sisler Mevsimi'ni işleyecekleri bu sezonda da tanrıların toplantısını birlikte izleyeceğiz. Burada bir tartışma sahnesine şahit oluyoruz ve Desire Dream'i resmen tahrik ediyor. Yine çizgi romanlarda gördüğümüz ve rüyanın cehenneme hapsettiği eski manitası Nada'dan bahsediyor. Eski bir Afrika mitine göre Nada, insan medeniyetinin ilk şehri olan Cam şehrinin kraliçesiydi. Sonsuzlardan rüya, bir fani olan Nada'yı sonsuzlara yasak olmasına rağmen sevdiği ve himayesi altına aldı. Mitolojiye göre güneş ise bu yanlışı görünce Nada'nın camdan şehrini bir göktaşı ile yok etti. Bu yasak aşkın yol açtığı yıkımı gören garibim Nada ise dayanamayıp kendi yaşamına son verdi. Bizim takıntılı rüyada kadını ta ölümün diyarlarına kadar takip etti ve kraliçesi olması için Nada'ya yalvardı. Fakat Nada, aşkım bizden olmaz, bak sen sonsuz bir ilahsın, hatta ilahtan da ötesin, bense sıradan bir faniyim diyerek yine rüyayı reddetti. Kırılgan bir egoya sahip kibir abidesi rüya ise bunu gururuna yediremeyip ya benimsin ya kara toprağın ulan diyerekten Nada'yı cehenneme mahkum etti. Hatta ve hatta bundan yüzyıllar sonra bile cehennemi ziyaret ettiği esnada Nada'yı görünce seni hala seviyorum ama seni henüz affetmedim diyecek kadar da kindar birisi rüya. Desire'dan normalde hiç haz etmem, kendisi hiç az değil ama bu konuda pek de haksız sayılmaz gibi. Bu sahnede Morpheus'u Nada'nın sevgilisi şeklinde görüyoruz. Sonsuzlar istedikleri şekle bürünebiliyor arkadaşlar. Nada sonunda Rüya Lord'una sevgilisini bulması için geldiğinde de onun bizzat Rüya'nın kendisi olduğunu görüyor ve önce şaşırıyor, ardından da korkuyor tabii az önce bahsettiğim nedenlerden ötürü. Davul bile dengi dengine diyor ancak koskoca sonsuzlardan Rüya, sonsuzların bile en kibirlisi ve en kendini beğenmişi ölümlü bir kadının önünde diz çöküyor ve ona kraliçesi olması için yalvarıyor. Yani Morpheus'u biraz tanısaydınız bunun ne kadar uçuk bir şey olduğunu anlayabilirdiniz. Nada burada yok deseydi Rüya dönüp belki işine bakabilirdi ama dayanamayıp kabul ediyor Ve az önce bahsettiğim talihsiz olaylar gerçekleşiyor. Bu sahneden sonra Rüya'nın onu çok seven biricik ablası Ölüm ona Nada'ya yaptığının hayli yanlış olduğunu dürüstçe haykırıyor. Gerçekleri olması gerektiği gibi acımadan pat diye yüzüne vuruyor ve Rüya sonunda hatasının farkına varıyor. Abi biraz geç olmadı mı sence? Yani kadın senin kırılgan egon yüzünden tam 10.000 yıldır cehennemde. Neyse geç olsun güç olmasın diyelim. İşte ablalar bunun için var arkadaşlar. Ama bu defada bizim deli olan gidip Nada'yı cehennemden kurtarmalıyım diyor. Tabii öncesinde düşleme gidip kullarına haber vermesi gerekiyor. Elemanlar şaşırıyor tabii. Ağam daha yeni geldin, nereye gidiyorsun? Bizi bir başımıza goma diyorlar ama nafile. Rüya denilen bu obsesif manyak kafaya bir şey taktı mı yapmadan rahat edemiyor arkadaşlar. Böyle bir adam. Tabii tüm bu sorumluluğu üzerine attığı yardımcısı Lucien de haklı olarak şunu soruyor. Tek bir fani ruh için tüm düşlemi, tüm insanlığın rüyalarını tehlikeye mi atacaksın diyor. Ama nafile. Rüya elçisini Lucifer'a çoktan göndermiş. Bu elçimizin adı Kabil. Habil ile Kabil de Sandman evreninde rüyanın düşlemdeki hizmetkarlarından. Minik bir gargoyle'ları da var hatta. Adı Goldie. Çok tatlı birisi kendisi. Habil'i Mazikeen karşılıyor ki Lucifer dizisini izleyenler Mazikeen'i bilirler zaten. Mazikeen Lilith'in kızı ve Lucifer dizisinde de olduğu gibi Lucifer Morningstar'ın yardımcısı ve asistanı. Fakat buradaki Lucifer yakışıklı Tom Ellis değil ki kendisi Sandman çizgi romanlarındaki Lucifer'a da çok benzemiyordu zaten. Bu evrendeki Lucifer'ımız birçoğumuzun Brienne of Tarth olarak tanıdığı ve yakın zamanda da çıkan Civilization 7'nin de seslendirmesini yapan, keza Severance'da da ikonik bir karakter olarak hafızalara kazınan Gwendoline Christie. Tabi Lucifer Kabil'i tanıyor hemen. Bir kadından doğan ilk insan diye hitap ediyor Kabil'e. Çok güzel bir dokunuş olmuş bu bence. Bu esnada düşlemdeki Lucien, Matthew ve Marv gitme ağam etme eyleme diyorlar ama dediğim gibi rüya kafaya koymuş illa gidecek cehenneme. Lucien yine çok mantıklı ve can alıcı bir soru soruyor. Yine yakalanırsan ne olacak, biz ne yapacağız diyor. Son yakalandığında her şey alt üst olmuştu hatırlarsan diye ekliyor. Ama rüya bu defa önlemimi aldım diyor. Bir sonraki sahnede bir bebeğin alnına dokunduğunu görüyoruz. Bu bebek ileride rüya kralı olacak olan Daniel Hall'un ta kendisi. Önceki sezonda gördüğümüz ve rüyalarındaki kocası Hector'dan hamile kalan ve rüya ile gerçeklik arasındaki bir çocuğun doğmasına vesile olan Lyta Hall'un oğlu. Lita da Yunan mitolojisindeki Hippolyta'nın bir temsilcisi aslında. Hippolyta, mitte babası Ares tarafından kendisine verilen sihirli bir korse giyen Amazon kraliçesi. Hatta Herkül'ün 12 görevinden 9.sü da Hippolyta'dan bu sihirli korseyi almaktı. Herkül bu görev esnasında istemeden de olsa Hippolyta'yı öldürüyordu. Ve bu sahnede de meşhur Hob Gadling'i görüyoruz. Huysuz ve geçimsiz olan Morpheus'un Tek ölümlü arkadaşı. Rüyanın ölümle iddiaya tutuşup ölümsüzlük verdiği ve bundan sıkılıp pişman olacağını düşündüğü ölümlü insan Hope. Ama Hope nedense bu ölümsüzlüğün keyfini çıkarıyor ve her yılki geleneksel buluşmalarında rüyayı her seferinde şaşırtıp dumura uğratıyor. Peki neden Hope'u ziyaret ediyor? Çünkü bir sonraki yıllık buluşmamıza katılamayabilirim diyor rüya. Yani anlayacağınız Morpheus ölümü, gerçi ölüm de denmez, onun mevcudiyetinin nihayete ermesini, tamamen yok olmayı göze almış diyelim. Ve sonsuzlardan rüya miğferini alıp cehenneme gidiyor. Az önce bahsettiğim minnoş Goldie'yi de bu sahnede görüyoruz. Kabil diyor ki etme eyleme yiğidim lordum, milyonlarca iblis seni bekliyor cehennem kapılarında. Ancak Morpheus Daniel'ı ima ederek ben olsam da olmasam da rüya devam edecek diyor. Ve havalı bir çıkışla birlikte kumlara karışıp cehennemin yolunu tutuyor. Cehenneme kadar yolum var lafı da tam da bu sahne için uygun oldu sanırım. Ve tüm bu yaşananları kaderin kitabında halihazırda yazılmış olarak görüyoruz birebir şekilde. Kaderin bahçesindeki hangi yolda yürürsen yürü diyor rüya, seçim yapmak zorunda kalırsın. Ne demiştik başta? Kaderin bahçesinin adı çatallanan bahçeydi değil mi? Çatallanan her bir yol ayrı bir seçim demek. Yine göndermeler. Rüya seçimini yaptı ve ta bölümün başında da dediği gibi değişim kaçınılmazdı. Bir rüya gider, öteki gelir ama rüya, düş, hayal ve hikayeler daima devam eder. Rüya cehenneme hoş geldin diyor kendi kendine. Ve ilk kez, ilk kez kendine şunu itiraf ettiğini görüyoruz. Sonsuzlardan rüya korkuyor. Hem de çok korkuyor.